Sorumuzu okuyalım. D bir doğrusu x eksi a bölü iki eşittir y eksi iki virgül z eşittir dört. D iki doğrusu x eksi dört bölü dört eşittir eksi y eksi bir eşittir eksi z artı b. Doğruları z ekseni üzerinde kesiştiğine göre. İki tane doğrum var ve nerede kesişiyorlarmış? Z ekseni üzerinde kesiştiğine göre. A artı B nedir? Doğruları canlandırırsanız kafanızda. Yani matematik çözmenin en önemli noktası canlandırabilme yapmaktır. Hayal gücünüzü kullanmaktır. Kafama göre eksenler çiziyorum. Şu an canlandırma yapmayı düşünüyorum. Bak. İki tane doğru var ve z ekseninde kesişen iki doğru bunlar. Bir doğru. İki doğru. Bunlar z ekseninde kesişiyorlar. Şimdi düşünüyorum. İki tane doğru var dedik. D bir, D iki canlandırdık. Bak. İşim biraz daha kolay. Neden daha kolay? Şimdi D bir dört noktasında z eksenini kesiyorsa. Bak şu z ekseni olsun. Kafama göre verdim. Bu da y ekseni olsun. E burası dört ise D bir için dört ise D iki için de z noktası dört olmak zorunda değil mi? Z noktası koordinatlarını yazarsam sıfır sıfır dört değil mi? Aynen. E peki D birde x'in neymiş? sıfırmış. Y neymiş? sıfırmış. Aynı şekilde D iki için de geçerli. E yaz yerine bakalım. X yerine sıfır yazıyorum. Y yerine sıfır yazıyorum. Burada da sıfır, burada da sıfır ve birbirine eşitliyorum. Eksi a bölü iki eşittir ne geldi? Eksi iki. Buradan a ne oldu? dört. A'yı dört buldum. B'yi bulmakta. Sıra B'de. Burada Z ne olmalıymış? dört. dört. Z yerine dört yazdığımda şu eksi bir değil miydi? Şurası eksi bir değil miydi? Eksi bir eşittir. Z yerine dördü yazarsam dört. Bak. Eksi dört artı B geldi mi? Mis gibi geldi. Buradan da B'yi çeker miyim? Çekerim. Attım. üç geldi. Topladım. yedi geldi. Önce iki doğru hayal ettim. Bir uzay çizdim. Uzayımda z eksenini belirledim ve fark ettim ki z ekseni üzerinde kesişiyorlarsa senin D bir doğrun hangi noktada? Z'yi kesmiş dört noktası. Diğer eksenleri neye eşit? Sıfıra. Hemen noktamı yazdım. sıfır sıfır dört. sıfır sıfır dört ise gittim yerine koydum. X sıfır, Y sıfır yerine koydum. Buradan ne geldi? A'yı buldum. A neymiş? dört. A'yı bulmakla bitmedi işte. Sırada B'yi bulmak. B'yi bulmak için de Z dörttü. E, D bir için Z dört ise D iki için de Z ne olmalı? dört olmalı. Yerine yazdım. dört. Eksi dört artı B neye eşit olmalı? Hemen bak yan tarafında neye eşitti zaten? Eksi bire eşitti. Eksi bir yazınca B ne geldi? üç geldi. Yerine koydum. İşlemi bitirdim. Kaydır devam.